Nasıl vuruyor acaba bunu ya?
Hepinize merhaba arkadaşlar, yepyeni bir videodan herkese selam. Bugün Long Claw'la oynayacağız. Long Claw bildiğiniz gibi sniper silahı. Ee, genellikle kurt modlarında falan da tercih edilen bir silah. Bugün ben giriş açtım karışık olsun diye. Şöyle sizlerin de gördüğü gibi. Maalesef mavi zeytin yerini hiçbir şekilde bence tutmuyor. Ee, yavaş bir silah arkadaşlar. Mavi zeyti biliyorsunuz bayağı e, güçlü. Yani güçler aslında aynı ama serilik konusunda Long Claw daha birazcık e, alçak kalıyor. Bir de hani ben bunu sniper gibi kullanmadan hiçbir şekilde vuramıyorum. Bugün bir de Adriana'mız var unicorn setle. Öyle söyleyelim. Bak buradan şimdi kurt gelecek. Hem de bayağı bir karışık kurt. Benim bu kurdu vurmam lazımdı abi. Şu an kaçıyorum. Burada bir Reinhardt mı var? Evet, Reinhardt varmış ama. Yani Adriana Diriliş'i de unutmayın arkadaşlar. Hani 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 diyorum hani. Evet, can basalım. Şimdi geldi. Geldi geldi geldi. Reinhardt Allah'tan yavaşsın var ya. Uf, kafası yok oldu Reinhardt'ın. Orada uçan kaçan biri var. Fazla da yaklaşamıyorum ha. Oğlum gelişine fena yedin ama ha. Bak burada biri var. Hadi be. Bak silah geç çekmese. Ya mavi zeyt gibi olsa bence onu da öldürürdüm ya. Ama biri ne yaptı lan? Uzas mı çekti? Ha, yeni Amadat da var. Bu arkası dönük niye duruyor ya? Çanta avlıyordu herhalde. Oğlum benim aynı takımdayız. Şu an bakıyorum buradan birisi gelecek bence bak. Oo, ciciş ciciş vurdu. Şuradan gelsin solumdan. Oğlum bana atmayın taklayı. Aha, red geldi. Uf, gel işine. Şöyle birazcık tepeye çıkalım. Bak burada birisi gidiyordu ama bizim adam onu da hakladı. Geliyor şimdi. Hayır. Ya onu vurduk, diğerini kaçırdık ya. Long Claw Reis. Biraz da seri olsan, şu silahı seri ele çeksen senden iyisi yok yani.
Ama Mavi Zahit'e tabii ki ihanet edemeyiz ya. At taklayı. Ups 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 ups. Abi ya. Yakalayamadım. Çok erken birazcık taklattım. O yüzden vuramadık maalesef. Şimdi o takla atmaya kalmadan öldü. Şimdi bizimkiler de ya koruyorlar yani. Evet, bunun da kafası yok oldu. Lan. Dur, sıkıştırma beni. Heh. Aa, Selim Bey burada takla atıyor. Burada bir yeni diriliş görüyoruz. Ah be, Murat Bey'i de vursak. Mangelo öldü. Onu tarıyorlar şimdi. Reinhardt Reis var. Reinhardt'ı vurmayı denedim ama kaçtı son anda. Bak buradan bir kurt fışkıracak şimdi. Eminim abi. Kaç? Bir mermim var. O yüzden biz hemen slotları değiştirelim. Üstümden bir kurt uçtu. Abi yapma. Ya işte burada hemen balyoz darbesi Adriana'nın devreye giriyor. Yalnız güçlüymüş lan bu silah. Harbi diyorum bak güçlüymüş. Onda mavi zayıf var şu an. Bak buradan biri çıkacak. Bence. Ya pencereden bakıyordu öyle. Angela Mao. Yedili combo. Bakalım götürüyoruz gittiği kadar. Halen ölmedik. Güzel. Şu an bizim takımı sevdim ya. Bak şu an tam eşit şekilde oynuyoruz ha. Herkes bir yere tutuyor. Şu an bana red geldi. Lan. Heh. Bak seri sıkma özelliği ilk defa bir işe yaradı. Ha, burada kurt var. Ya bunu nasıl kaçırırım? Bunu nasıl kaçırırım? O taklaya atsın. Ah be, sekizli yaptık. Neyse güzel en azından. sekiz tane vurabildik. Lan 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 lan. Heh. Ayak yedi. Tekrar body'den vurduk. Lan çıksana. Hop. Heh. Çıldıracağım. Ateş, biz aynı takımdayız değil mi? Heh. Abi gene çıkamadım ya.
Gelişine vursam ona da çok güzel olabilirdi. Şu an burada cebelleşiyorlar. Birazcık da hastayım arkadaşlar. Sesim az çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın. Böyle bir dalgın falan da olabilirim. Şu an bayağı böyle bir yorgun. Of! <laughs> Ya arkadan onu yapmayacaktın bana. Ya vuracaktın ya vuracaktın abi. Dönüp yakalamayayım yani. <clears throat> Bak ona bir tane şöyle bir takla atalım mı? Adriana taklası. Hak etti ama ha. Ne diyorsunuz? Kurtlar nerede? Kurtları bir bulalım, kurtları. Ha o yüzden. <laughs> Ulan Angela hep çıkıyorsun oraya bak. Aha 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 aha. Lan bir daha. Tara. Mavi Zahit. <laughs> Mavi Zahit son anda devreye giren kişi oldu burada. Şimdi, şimdi bak burada var. Bir daha zıpla. Derken Murat Bey geldi buradan. Abi güzel bir tane vurmam lazım şöyle ya. Şöyle havada böyle güzel bir tane hak etsin ya. Ah, yeniden doğuş süresi fırlaması vardı. Oğlum bizi aşağı düşürdü. Red attı üç kişi.
Kırmızı takım önde. Kazanıyor. Karşılaşma
Bak bak Reinhardt'a bak. Reinhardt nerede? Korktum. Korktum bak, diğeri de yandan gelmiş Magnum Pro'lu. Lan nerede bu? Heh. Zoomsuz vurduk bunu. Sanki şuradan gelecekmiş gibi bir his var şimdi. Adamın nick'e bak, niye okuyorsun? Bir de şey ya, e, silah çok ağır arkadaşlar. Ciddi anlamda bir ağırlığı var, onu fark ettim. Ya abi birazcık daha yani erken çıkıp öldürsen onu. Dur bir bakalım öne tekrar. Yer kafayı ya. Uf tamam. Uzun bir aranın ardından sonunda düşürdük bir tane. Evet. Bir takla da attı. Yalnız bizimkilerin hepsi diriliş abi ya. Yeni diriliş mi hepsi bir de? Yok abi, seri seri sıkmıyor bu. Beni ayar etti bu silah.
Son bir dakika.
Hmm, nerede bu adam? Son elli saniye. Abi çıldıracağım. Harbi çıldıracağım. Tansiyonum düşüyor ya. Bu kadar zorlu bir video çekmemiştim daha önce hiç ya. Gerçekten bak. beş yüz altı yüz aşkın videomuz var. Bu kadar zorunu ilk defa çekiyorum. Bu bir de beşinci deneyişim falan ya. Harbi diyorum bak, şaka yok yani.
Abi sen niye... Uf! <laughs> Noktayı yaptık sonunda ya. Harbiden noktayı yaptık. Güzel oldu bak bu. O kadar vuramadık vuramadık. Oğlum bu harbi acımıştır lan. Onun da kafası çıktı. At bir daha taklayı. Bir daha ya headshot'ı. Ya son anlara doğru bloodabi kızdırırsanız böyle olur. Al bir de sana şöyle vurayım diyecektim. Öldük abi. Son anda da öldük. Neyse sağlık olsun. yirmi dokuz kill ile bitirdik. Son vurduğumuz vuruşlar iyi. Ondan öncesine bakmayın. Boş verin. Bu silahla ilk defa oynuyordum. Silah çok geç çekiyor ama gerçekten güçlü. Zoomsuz vuruşları da güzel. Mavi Zahit'ten daha iyi zoomsuz vuruşları ama Mavi Zahit her türlü daha iyi diyebilirim. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Yorumlarda isteklerinizi yazmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.